Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bakara suresi 8. ayet. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde, Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Evet, yani inanmadıkları halde inandık diyorlar.
Millete var ki inandım değiller.
Şimdi bir münafık neden münafık olur? Bir zoraki teslim alırsın bazı bölgeleri, İslam beldeleri, İslam hükümdarları, orduları bir beldeleri alır emrinin altına. Kalbinde iman olmadığı için mecburi, yani teslim olduk ama inanmadık diyenler gibi. Bu sefer inanmadıkları halde Müslümanlardan olmak için Müslümanların zorundan veya işte vergisinden, kafirlere ait vergiden kurtulmak amaçlı veya yani bir bu tarz münafıklar var. İnanmadıkları halde inandık diyorlar. Bir de aramıza kafirlerin casus olarak gönderdikleri, bugün ne oluyor? İşte yabancı kafirler Müslüman memleketlerine, aralarına casus gönderiyor. Ne yapıyor? Mesela adam geçenlerde işte bir temizlik yaptı devlet. Adam imam çıktı ama adam teröristmiş mesela. Yani inanmadıkları halde inandık diyor. Geliyor senin başına yönetici oluyor. İmam olarak gidiyorsun kılıyorsun arkasından mesela. Ne olmuş oldu? Yani senin namazın kabul olur, yapacak bir şey yok. Bilmiyorsun, kalpleri yarıp içine bakmıyorsun, bilemiyorsun. Ama Allah Teala bizi ne diyor? Bak uyarıyor. Yani nasıl bir uyarıyor? İşte bak bunlar var diyor. Yani münafıklar var aranızda diyor, münafıklar var diyor. Allah ve ahiret gününe inanmadıkları halde inandık deyip sizleri kandırıyor diyor. Uymayın, dikkat edin. Allah Teala bizleri uyarıyor. Nasıl uyarıyor? Onlar kendi akıllarınca güya Allah'ı ve müminleri aldatırlar. Yani müminleri aldatıyorlar. Yani kendi kafalarında da Allah'ın inanmadığı için kendi kafalarında da Allah'ı kandırmış gibi zannediyorlar. Yani olsa bile kandırırız işte. Yani onların kafasındaki, bizim kafamızdaki yani gerçek yaratıcı bilmediklerinden dolayı kandırıyorlar zannediyorlar. Müminleri aldatıyorlar diyor. Müminleri aldatıyorlar. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar. Halbuki onlar kandırdıklarını zannederekten, halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar. Yani gerçek ortada varken onlar kendilerini kandırmış olacaklar. Cehenneme girdiklerim vay biz kendimizi aldatmışız, kendimizi kandırmışız diyecekler. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkında da değillerdir. Bunun farkında değiller. Yani bunu kandırdıklarını zannediyorlar. Zannediyorlar. Bunun farkında değiller. Bilemiyorlar. Onların kalplerinde bir hastalık vardır.
Allah onların işte kalplerinde bir hastalık vardır. Allah da onların hastalığını çoğaltmıştır. Yani onların yapmış oldukları zulümler, onların yapmış oldukları bu fitne işleri den dolayı Allah-u Teala da onlara onların yapmış olduğu, onların bu yolda aşırı ısrar ve tutumları nedeniyle yani bir insan düşünür mesela, bir insan illa da ben diyor uçurumdan aşağı atacağım kendimi. Ya sen bütün dünya bir araya gelse yok diyor, illa da intihar edeceğim, illa da bu uçurumdan aşağı atacağım. Yani ikna etse de laf anlatsa da dinlemiyor. Şimdi Allah da ne yapıyor? Yani uyarıyor, işte müminlerden uyarıyor, peygamberlerden uyarıyor, Kur'an'dan uyarıyor. Şimdi bu kadar uyarı karşısında bu adam illa da inkar ediyorsa, illa da münafık olarak şey yapıyorsa, ısrar ediyorsa, şimdi burada yapacak bir şey yok yani. O yüzden Allah da onların hastalığını bu aşırı yani zalimlikte de ısrar ettiklerinden dolayı Allah da onların hastalığını çoğaltmıştır. Söylemekte oldukları yalanlar sebebiyle de onlar için elim bir azap vardır. Onlara söylemiş oldukları bu insanları kandırmaya girişiminden dolayı Allah onlara elim bir azap vardır diyor. Onlara azap edeceğim diyor. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman, yani kimlere? Bu kişilere. Yani bu münafıklara dedim ya, zalimlik yapıyorlar. Fesat çıkartıyorlar. Yeryüzünde diyor insanları birbirine düşürmeyin. İşte casusluk yapmayın. İnsanları kandırmayın. İşte yapmış olduklarınızdan insanlara zulmetmeyin dedikleri denildiği zaman diyor müminler tarafından onlar bu tarz uyarılarda bulundukları zaman onlar ne diyorlar? Onlar diyorlar ki biz ancak ıslah edeceğiz derler. Bak ne yapıyor? Islah ediyoruz biz. Fesat çıkartmayın dedikleri zaman tam tersine bir savunma şeye giriyorlar.
Hafizlerden o yana var mı Ayşe?
Fesat çıkartmayın dedikleri zaman onlarsa biz ıslah edeceğiz, biz ortalığı düzelteceğiz.
He.
Yani biz toplumu düzelteceğiz, biz bunun için varız diyorlar.
Ula hafizler neredeler? Haberiniz var mı?
Yani tam tersi bir savunmaya giriyorlar. Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileri.
Ya oğul, hafizler neredeler?
Müminler de bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir.
Hepsi nerede? Kimse hafizler yarıncasından.
Lakin onlar anlamazlar. Bunun bozguncu olduklarını bunlar bilmezler. Onlara diyor insanların iman ettiği gibi siz de kalben iman edin, inkar etmeyin. Yani bunları bilen tarafından, bilenler bunların münafıklar olduğunu fark edenler tarafından onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği vakit onlar biz hiç sefihlerin, akılsız ve ahmak kişilerin iman ettikleri gibi iman eder miyiz derler.
Bak yani onları anlayanlar tarafından söylendiği zaman da bu söz diyor, hemen renklerini koyuverirler diyor. Onlara bozgunculuk çıkartmayın demen lazım. Yani sizin bu yaptığınız sıkıntı dediğin zaman onların cevapları ne olacak? Hemen kendilerinin rengini koyuverecekler. Yani biz akılsız ve ahmak kişilerin iman ettikleri gibi mi iman edelim? Biz daha iyi iman ediyoruz diye hatta ve hatta belki de yalan söylüyorlar. Biliniz ki sefihler ancak kendileridir. Fakat bunu bilmezler. Yani gittikleri yolu kimileri de doğru zanneder. Yani yapmış oldukları yanlışlıklarda ısrar ederler. Kendi aralarında da yine hakeza. Bu münafıklar müminlerle karşılaştıkları vakit biz de iman ettik derler. Yani müminlerle karşılaştıkları zaman biz de iman ettik derler. Kendilerini sapıttıran şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında kendi kendi aralarında da konuştukları zaman biz sizinle beraberiz. Biz onlarla müminlerle sadece alay ediyoruz derler. Yani kendi aralarında, kendi amirleriyle aralarında, kendi aralarında o casuslar, münafıklar müminlerle biz alay ediyoruz diyorlar.
Daha demiştim zaten buna.
Müminlerle karşılaştıkları zaman da biz iman ettik diyorlar. Gerçekte Allah onlarla istihza alay eder. Gerçekte de Allah onların bu tutum ve davranışlarından dolayı onlarla alay eder de azgınlıklarında onlara fırsat verir. Yani onların yapmış oldukları zulümleri cehennemi iyice hak etmek ve onlara Allah Teala'nın azabı hak olması için onların bu tutum ve davranışlarına Allah Teala fırsat verir. Bu yüzden onlar bir müddet başıboş dolaşırlar. İşte onlar yani bir müddet başıboş dolaşırlar, yaşarlar. Ondan sonra da ölünce de hesabımızdan, azabımızdan karşı karşıya gelirler. İşte onlar hidayete karşılık dalaleti satın alanlardır. Ancak onların bu ticareti kazançlı olmamış ve kendileri de doğru yola girememişlerdir. Onların yapmış oldukları bu hidayete karşılık inkarı satın almışlardır.
Sen alışın da benim bakın geldi
Ancak onların bu ticareti kazançlı olmamış ve kendileri de doğru yola girememişlerdir. Onların durumu karanlık gecede bir ateş yakan kimse misalidir.
Haydi oğlum.
Karanlık gecede bir ateş yakan kimse misalidir. O ateş yanıp da etrafını aydınlattığı anda Allah hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içinde bırakır. Hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içinde bırakır. Artık hiçbir şeyi görmezler. Yani gerçekleri gördükleri zaman onlar artık karanlıklar içerisinde kalır. Azap içerisinde kalırlar. Onlar sağırlar, dilsizler ve körlerdir. Bu sebeple onlar geri dönemezler. Yani bunlar bu yapmış olduklarından dolayı sağır, dilsiz, körlerdir. Anlayamazlar, fark edemezler. Onlara ne kadar anlarsan anlat, görmezler. Bu sebeple onlar geri dönemezler.
Deney yapıyorum.
Sadakallahu azim.